Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk'ten dolar çekme işlemi nasıl yapılır, dolar nasıl çekilir sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzda videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Kuveyt Türk işlematiklerinden dolar çekebilirsiniz. Bunun için Kuveyt Türk dolar hesabınızın olması yeterli. Eğer dolar hesabınız yoksa Kuveyt Türk Bankası'nın internet şube, mobil şube, X T M ve telefon bankacılığı kanalıyla dolar hesabı açabilir. Dolar hesabı açtıktan sonra işlematiklerden, yani Kuveyt Türk A T M'lerinden, dolar çekilebilecek A T M'lerinden kolaylıkla Kuveyt Türk e, A T M'lerinden olduğu dolar çekebilirsiniz. Dolarınızı Kuveyt Türk A T M'lerinden çekmek için dolar hesabınızın olması gerekmektedir. Bu videomuzda dolar çekme işlemi Kuveyt Türk'te nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.